Ekranların sevilen ismi İrem Helvacıoğlu, özel hayatındaki yeni dönemi ilk kez anlattı. Yakın zamanda işletmeci Ural Kaspar ile dünya evine giren başarılı oyuncu, şimdi anneliğe hazırlanıyor. Hamileliğinin altıncı ayında olan Helvacıoğlu, yaşadığı duygusal değişimleri ve anne olmanın heyecanını tüm içtenliğiyle sevilen Hürriyet yazarı Hakan Gence'ye anlattı.
Ünlü oyuncu, bu aslında kızımın da ilk röportajı diyerek konuşmasına başladı. Kızının ismini henüz belirlemediğini söyleyen Helvacıoğlu, isim önemli, anlamı yük taşıyor. O yüzden acele etmiyorum. Üç ayım daha var, bulurum dedi.
Ural Kaspar'la nasıl tanıştığını da anlattı. Aynı semtte yıllarca yolları kesişmeyen çift, iki yıl önce bir kulüpte tanıştı. İlk karşılaşmalarında Helvacıoğlu'nun yanlışlıkla içki döktüğünü söylemesi yüzlerde gülümseme yarattı. Bu rastlantı kısa sürede ciddi bir ilişkiye dönüştü ve evlilikle sonuçlandı.
Evlilikle ilgili sorulara ise şu sözlerle yanıt verdi. Birlikte yaşamakla evlilik aynı değil. Artık toplar giderim diyemiyorsun. Sözler veriliyor, sorumluluk artıyor. Kolay değil. İki farklı karakter bir arada. Ama eşimin sevgisi, merhameti beni etkiliyor.
Anne olacağını öğrendiği günü de anlattı. Üçüncü ayda fark ettiğini belirten Helvacıoğlu, ilk başta anlamadım. Regil devam etti. Yorgunluğumu taşınmaya bağladım. Sonra mide bulantılarım arttı. Test yaptım, hamile olduğumu öğrendim. Çok mutlu oldum. Bütün duygular bir anda üzerime geldi dedi.
Gelecek kaygılarına da değinen oyuncu, dünyada her şey çok zor ama şu an tek odaklandığım şey kızımın sağlıklı doğması. Olumsuz şeylerden uzak duruyorum diye konuştu.
Çocuklarla zaten bağ kurabildiğini ifade eden Helvacıoğlu, canlandırdığım anne rolleri beni hazırlamış olabilir. Zaten hep anaçtım dedi. Oyunculuğa devam edip etmeyeceği sorusuna ise net cevap verdi. Eğer her şey yolunda giderse kısa sürede sete dönmek istiyorum. Anne olmak engel değil.
on üç yıldır sektörde olan Helvacıoğlu, oyunculuk kariyerine dair samimi itiraflarda da bulundu. Uzun dizi sürelerinden, senaryoların değişmesinden ve karar alma süreçlerinde yaşanan sorunlardan yakındı. Kabul ettiğim iş yayına girince bambaşka bir şeye dönüşüyor. Seyirciye dönüp açıklama yapamıyorsun dedi.
Mücadele dolu bir geçmişi olduğunu belirten oyuncu, İstanbul'a ilk gelişinde yaşadığı zorlukları unutmadığını da söyledi. Her şeye sıfırdan başladım. Çok savaştım. Ama umutlarım hiç bitmedi sözleriyle duygularını paylaştı.
Psikolojik baskıya da değinen Helvacıoğlu, sektörde kadın oyuncuların daha fazla mobbinge uğradığını dile getirdi. Bir kadın sınır çizince hemen etiketleniyor. Neden hep kadın idare ediyor diye sordu.
İrem Helvacıoğlu, doğum hazırlıklarını da esprili bir dille anlattı. Bebek alışverişi için henüz harekete geçmediğini söyleyen oyuncu, "Ben yumurtanın kapıya dayanmasını bekliyorum" diyerek güldürdü. Eşi Ural Kaspar'ın iyi bir baba olacağına inandığını da ekledi.
Kanala abone ol, videoları beğenmeyi unutma.